Bugün başımızın tacı sevgili annelerimizin en özel günü. Her gününü bizlere adayan fedakar annelerimizin emeğini, sevgisini, şefkatini hatırlamak ve onları mutlu etmek için vesile kıldığımız bir gün. Aslında her günümüz bunun vesilesi olmalı. Çünkü annelerimiz evimizin direği, hayatımızın ahengidir. Sıcak ve güven dolu bir kucaktır, derin bir muhabbettir. Geleceği dokuyan, nesilleri koruyandır. Her kadının yüreğindeki en yüce makamdır annelik. Bir kadını anne yapan yüreğidir. Kalbinden taşan muhabbetle anne demeye hasret çocukları bağrına basar, koruyucu anne olur, yeryüzüne merhamet dağıtır kadınlar. Her anne oluş bir yeniden doğuştur. Her yeni doğuşla aydınlanır dünyamız. Bize sabrın güzelliğini öğreten şehit annelerinin, fedakarlığın sınırsızlığını gösteren engelli annelerinin, başta Filistinli olmak üzere savaş mağduru tüm kadınların ve tüm annelerin Anneler Günü'nü canı gönülden kutluyorum. Yeryüzünün ışığı annelerimizi sadece bugünlük değil, ömürlük bir hürmetle selamlıyorum.